Herkese selamlar. Kullanmaktan en keyif aldığım mouse diyebileceğim Ninjutso Sora artık yenilendi ve artık açıklandığından beri merakla beklediğim Ninjutso Sora 4K ile sonunda karşınızdayım. Normal Sora ile arasında çok fark var. Bambaşka bir kaliteye çıkmış artık. Gelin detaylı şekilde inceleyelim. Neler değişti derseniz çok şey değişti. Hepsinin üzerinde teker teker duracağım. Öncelikle genel olarak bir Ninjutso Sora 4K'nın şeklinden bahsedelim. Simetrik bir yapıda ve arkadan hafif bir yüksekliği var. Bu yüzden özellikle klavye tutuş için kullanması en rahat mouse'lar arasında yer alıyor. Boyut olarak baktığımızda orta bir boyuta sahip ve el ölçüleri olarak 18 santim elimle klavye tutuşta çok rahat ediyorum. Bunun yanında komple deliksiz bir yapıda ve 47 gram gibi ciddi bir hafifliği mevcut. Bu kadar hafif olmasına rağmen en ufak bir kalitesizlik hissiyatı yok. Teknik farklara geçmeden önce Ninjutso Sora 4K'da fark edilebilir en iyi geliştirme kalite ve dış kaplama konusunda olmuş. Evet, normal Sora kalite konusunda hiç kötü değildi. 3 farklı Sora sahibi oldum. Bunlardan ikisi hala elimde. Sıkça kullanmama rağmen şu zamana kadar en ufak sorun çekmedim. Ama Ninjutso Sora 4K'yı elinize aldığınızda bariz şekilde daha premium bir ürün hissiyatı sunuyor. Dış kaplamada önemli bir değişiklik var. Normal Sora'ya göre dış kasa daha sağlamlaştırmasının yanında kaplaması çok daha güzel olmuş. Yine mat bir kaplama var fakat baktığınızda daha parlak duruyor. El daha iyi yapışıyor ve rahat bir hissiyat sunuyor. Bu yeni dış kaplama mouse'a çağ atlatmış resmen. Ayrıca görünüş olarak beyaz seride scroll ve logo siyahken 4K versiyonunda artık gri olmuş. Alt tarafta ise yine normal Sora beyaz versiyonda siyah bir taban varken 4K versiyonunda tamamen beyaz bir mouse bizi karşılıyor. Teknik anlamda tabii en büyük güncellemeyi aldı. Artık Ninjutso Sora 4K'larda adından da geldiği gibi 4000 Hz desteği mevcut. Yine PixArt 3395 sensör kullanıyor fakat Nordic NRF 52840 MCU'ya geçiş yaptıkları için 4000 Hz desteği eklenmiş ve hem click hem motion latency değerlerinde ciddi bir azalma olmuş. Yine kutu içerisinden çıkan bu kallavi dongle ile beraber 2000 veya 4000 Hz olarak kullanım sağlayabiliyorsunuz. Nedir bu Hz olayı ve önemi nedir diye sorarsanız bu olaya aslında mouse ile bilgisayar arasındaki raporlama hızı diyebiliriz. Bu gördüğünüz tabloya baktığımızda örneğin önceki Sora modellerinde 1000 Hz'de bilgisayar ile mouse arasındaki raporlama hızı yaklaşık 1 ms olurken yeni Sora 4K ile dilerseniz 2000 Hz'de bunun yarısı olarak 0.50 ms, dilerseniz 4000 Hz'de ise 0.25 ms olarak bir raporlama sunması sağlayabilirsiniz. Yani anlayacağınız 4000 Hz'de mouse bilgisayara 4 kat daha hızlı raporlama verebiliyor. Bu da oyunlarda milisaniyeler açısından avantaj sağlıyor denebilir. Hissetmek mümkün mü? Bana göre evet, bunca deneyimimden sonra bazı farkları hissedebiliyorum. Ama herkes hissetmeyebilir tabii ki. Öncelikle zaten hissetmek için özellikle 240 Hz ve üzeri bir monitör kullanılması tavsiye ediliyor. Fakat hissetmekten öte bilgisayar ile mouse arasındaki bir olay bu. Bu arada fazla Hertz kullanmak işlemciyi kullandığı için eğer iyi bir işlemciniz yoksa takılmalar yaşamanız mümkün. Ama kendimden örnek verirsem ben de ortalama bir işlemci sayılabilecek Ryzen 5 5600X var ve 4000 Hz gibi değerlerde bir problem yaşamıyorum. Eğer olur da takılmalar veya ciddi FPS düşüşü yaşarsanız 2000 Hz'de ideal olarak kullanabilirsiniz. Switchlerde baya büyük bir değişiklik var. Sora 4K'lar yeni nesil Omron optik switchleri kullanıyor. Böylelikle 4000 Hz ile beraber gecikme iyice minimuma iniyor. Daha önce denememiştim bu switch'i, tamamen yeni fakat cidden beğendiğimi söyleyebilirim.
Bu switch'in iddiasına göre kesinlikle double click sorunu yaşanmıyormuş. Switch'in hassasiyeti bence bayağı yumuşak ve spam click olayı çok rahat yapılabiliyor. Özellikle CS gibi oyunlarda tap tap çok rahat yapabiliyorsunuz. Önceki nesil Sora'larda Huano Blue Shell Pink Dot vardı ve bence sert sayılabilecek bir switch'ti. Omron optikler bunun yanında yumuşacık kalıyor. Ayrıca gereksiz bir bilgi olarak dünyanın en pahalı optik switchleriymiş şu an bunlar. Ayrıca scroll encoder'ı bana değişmiş gibi geldi. Önceki nesil Sora'daki gibi yine Sora 4K'da da kademeli şekilde fakat ses daha tok geliyor. Bu da kalite geliştirmelerinden birisi bence. Batarya büyütülmüş çünkü 95 saat kullanım süresi veriyor. Normalde 4000 Hz'de batarya tüketimi ciddi artıyor. Fakat 95 saati 1000 Hz'de mi yoksa 4000 Hz'de mi sunuyor, bunun verisine ulaşamadım. Yine de yarı yarıya bile olsa, 40 saat bile olsa yani 4000 Hz için cidden iyi bir süre. Kutunun dış tasarımı aynı fakat iç tarafta bir değişiklik mevcut. Yine şu şekilde açıyoruz. Normalde burada saçma sapan bir plastik vardı, o artık yok. Direkt mouse bu kısımda bizi karşılıyor. Kutu içeriği yine bunun içerisinde. Kutu içeriğine baktığımızda yedek skatez çıkıyor. Bunun haricinde grip tape veya herhangi bir aksesuar çıkmıyor. 4000 Hz dongle da kutu içeriğiyle beraber geliyor. Yani kutu içeriğinden mouse, yedek skatez ve dongle çıkıyor diyebiliriz. Skatezler net şekilde değişmiş, kalitesi artmış. Önceki nesil Sora'da ufak dörtlü skatez baya kötüydü. Anında kutu içeriğinden çıkan büyüklere geçmiştim. Daha sonra onlar da hızlı aşınınca Wraith'e geçmiştim. Fakat Sora 4K'da bu ufak skatezler kesinlikle önceki nesil gibi değil. Kutu içeriğinden çıkan büyük skatezleri de ben Corpet skatezlere aşırı benzettim. Muhtemelen bu skatezleri Corpet yapıyor. Ama tabii bu benim varsayımım. Çünkü Ninjutso ile Corpet daha önceden Katana'nın skatezlerinde beraber bir çalışma yapmışlardı diye hatırlıyorum. Hatta bu gripler de yine Ninjutso olarak satılıyor ama basbayağı Corpet grip bunlar. Genel olarak farklardan bahsettim, mouse'u anlattım. Kendi dürüst hissiyatlarımı paylaşayım. Mouse'u gerçekten çok beğendim ve ilk açıklandığı zamandan beri sizlere de diyordum, bunu mainlerim, en çok çıkmasını beklediğim mouse bu diye. Çünkü sonra bana shape olarak Lamzu Atlantis Mini ile beraber en çok uyan mouse bariz şekilde. Klikler çok güzel, çok yakışmış kesinlikle. Fakat optik switch olmasından kaynaklı ufak bir çinleme sesi var. Dongle bayağı büyük. Artık ufak bir dongle yok ama yine de mouse'u bunun yuvasına eklemişler. Bu olay bana bir tık saçma geldi yani, hani buraya neyi koyacağız ki? <laughs> Hani çünkü bu büyük dongle'dı. Bu buraya sığmaz ki. Ninjutso burada biraz tembellik yapıp Ninjutso Sora'nın aynı alt tabanını kullanmış. Ekstra değişikliğe gitmemiş. Yani dongle yuvası var ama oraya takılabilecek boyutta bir dongle yok. Bunun aynısını Darmoshark M3 4K'da da görmüştüm. Muhtemelen maliyetlerle alakalıdır. Kutu içeriğinden grip tape çıkmaması bence günümüzde büyük bir eksiklik. Sonuçta o kadar da maliyetli bir olay değildir grip tape eklenmesi çünkü daha ucuz mouse'larda bile gördüm. İlk nesil Sora'da da yaptığım bir eleştiriydi. Ana rakibi Lamzu bu konuda daha iyi bir kutu içeriği sunuyor. Gündemde baya büyük bir 4000 Hz 2000 Hz mouse furyası var. Artık popüler olmaya başladı.
Bu iyi bir şey. Rekabet etmeye başladılar aralarında ve bunu ilk yapanlardan olan GWOS ve Razer'a fiyat anlamında büyük bir darbe vurdu yaygınlaşması. Örneğin GWOS Fatty X 4K 180 dolar ile çıkış yapmıştı ve o zamanlar pek 4K seçeneği yoktu. Aynı şekilde Razer'da 150 dolara mouse satıp 50 dolarda 4000 Hz dongle'a para istiyordu. Oluyordu sana 200 dolar. Elinde normal Sora olup bir de yanına Sora 4K alanlar varsa mutlaka yorumlarda belirtsinler. O kalite farkını siz de bariz şekilde hissettiniz mi merak ediyorum. Şimdi satın alma kısmına geldiğimizde wraith Esports'a geldik. Şu an fiyatımız 3849 TL ama SWAR50 indirim kodumu kullanırsanız 50 TL'lik bir indirim oluyor. Şimdi bu fiyatın içerisinde dongle dahil arkadaşlar. Şimdi normal mesela Lamzu Atlantis'lerde falan yeni 4K versiyonlarında onların bazılarında 4K aparatı ayrı satılıyor. Ama Ninjutso'da bu dahil arkadaşlar. O yüzden fiyatı da bu şekilde. 3 farklı renk seçeneği var. Siyah, beyazı ve bir de pembe seçeneği var. İleride kırmızısı gelir mi bilmiyorum. Çünkü pembesi normalde bunun özel versiyonuydu. Yani kırmızısının gelip gelmeyeceğini şu an için bilmiyorum ama pembesi de fena durmuyor. Kaplama sanırım hepsinde aynı. Yani ben yeni kaplamayı beğendim. İster siyah ister beyaz alın, bu yeni kaplamayı göreceksiniz. Şimdi yazılımına bir göz atalım arkadaşlar. Normal Sora'nın yazılımına hiç benzemiyor. Böyle tamamen yenilenmiş bir yazılım bizi karşılıyor. Şöyle tıklayalım. Şimdi öncelikle ana sayfada istediğimiz tuşa istediğimiz şeyi atama kısmı var. Yani makro kısmı diyebiliriz. Bir de burada Key Response Time var. Bu debounce time arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman istediğiniz debounce ayarını yapabiliyorsunuz switch için. Tabii ki de en ideali 4 ila 12 arasında bir değer. Eğer bunu sıfıra falan alırsanız double click yapma ihtimali artacaktır. Çünkü en düşük gecikmeyi almaya çalışıyor kendine. İdeali 4 bence ya. Ben 4 olarak kullanıyorum. Gayet de memnunum. Bu kısımdan DPI ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Report to Hit kısmında da ister 4000 Hz, ister 2000 Hz, ister 1000 Hz artık neyde kullanacaksanız kullanabilirsiniz. Ben load'u 1 milim aldım çünkü 1 milimle kullanmaya alışkınım. Burada Chorded kısmı var bu Mode Select kısmında. Buna dokunulmuyor. Ne olduğunu anlamadım açıkçası. Peak Performance'ı da açtım. Bunu da 30 dakikaya falan çektim. Motion Sign'ımı açtım. Ripple Control ve Angle Snapping'i kapattım. Sizlerin de kapalı tutmasını tavsiye ederim. Bir de şu ayarlar kısmında bir Long Distance modu var arkadaşlar. Burada uzak mesafeden çekme modu gibi bir şey bu. Yani normalde hani biliyorsunuz ki yakında tutmanız gerekiyor ya. Bu long distance modunu alırsanız biraz daha fazla bataryanız gidiyor ama böyle arasındaki çekme mesafesi daha kuvvetli oluyor falan. Çok gerekli bir şey değil yani. Alıcıyı masanızda tutun bence. Bunu da kapalı tutarsanız hem bataryanız daha uzun ömürlü olur hem de gerek yok yani böyle bir şeye.